Çiftçi Kadının Hayalleri. Çok eski bir zamanda yoksul mu yoksul bir karı koca yaşarmış. Yıkık dökük kulübelerinden ve bu kulübenin içindeki derme çatma yataklarından başka hiçbir şeyleri yokmuş. Kulübenin yanında ne bir ahırları, ne atları, eşekleri, inekleri, koyunları varmış. Belki inanmayacaksınız ama tek bir keçileri bile yokmuş. Köpeğe ise gereksinim duymazlarmış. Doğru ya, çalınabilecek hiçbir şeyin olmadığı bir yerde köpek neyin bekçiliğini yapsın ki? Ayrıca evlerine ayda bir bile et girmezmiş. Köpeği neyle doyuracaklarmış? Ev hanımının bir tek hazinesi varmış, o da kuluçkaya yatırılmış benekli bir tavuk. Tahtadan derme çatma bir meyve sebze sandığına yerleştirilen yumurtalarının üstünde kuluçkaya yatan benekli tavuk, kadının hayallerini gerçekleştirecek bir hazineymiş. Bu nedenle de beneklinin kuluçkaya yattığı sandığı evde yatağın altında tutarmış. Bir akşam yattıklarında yarın ne yiyeceklerini konuşuyorlarmış. "Yine makarna yiyeceğiz herhalde, değil mi?" diye iç çekmiş erkek. "Ne yaparsak yapalım kaderimiz değişmeyecek bizim." Karısı artık kendini tutamamış. "Niye böyle umutsuz görünüyorsun kocacığım? Bugün yarın artık beneklinin yumurtalarından sarı civcivler çıkacak. Evimizin bahçesi neşeli civcivlerle dolacak. Düşünsene, seneye bir değil on tane benekli kuluçkaya yatmış olacak ve her biri en az yirmişer tane civciv büyütecek. Büyüdüklerinde o piliçleri götürüp pazarda satıp iki tane domuz alacağım. Bu domuzlar çabuk yavrular. Gelecek yılın sonuna doğru beş on tane yavru domuzumuz olacak. Onların da büyüyüp yavruladığını düşün. Burası bize yetmeyecek bile. Onları yine götürüp pazarda satacağım. Bu sefer sana at ve araba alacağım. Yük taşıyabileceksin. Öyle çok para kazanacağız ki çok kısa sürede Budapeşte'de bile ev alabiliriz." Adam çıkışmış karısına. "Ben atlarımı öyle çok yormam. Sabahtan akşama çalıştıramam onları. Atlar da dinlenmeli. Yalnızca saman değil, arada bir de arpa yemeliler. Haftada en az iki gün dinlenmeliler. Yazık değil mi ki heylanlarıma?" "Olur mu kocacığım? Onları sürekli çalıştırmalıyız ki bol para kazanabilelim. Yoksa sadece besleriz onları. Oysa onlar bizi beslemeli. Eve para getirmeliler." "Yeter artık, yeter!" diye öfkeyle sırtını dönmüş yatakta adam. Ama öfkesinden öyle sert dönmüş ki yatak çatırtılarla göçmüş. Karı koca yatağın altındaki beneklinin üstüne düşmüşler. Tavuk can havliyle altlarından kaçmış ama büyük ümitlerle beklenen civcivlerin çıkacağı yumurtaların hepsi kırılmış. Belki atlar çalışsın mı dinlensin mi diye kavga etmeselerdi, düşledikleri şeylere bir gün ulaşabilirlerdi. O zaman masalın sonu da farklı biterdi, kim bilir? Boşuna dememişler öfkeyle kalkan zararla oturur diye.